Merhaba arkadaşlar. Şimdi de elektrikli deniz motorları ile ilgili bir anlatım yapacağım. Her yer motor oldu zaten. Bu adam niye bu kadar motorları kafayı taktı de demeyin. Ben size anlatmaya çalışıyorum. İhtiyacınız olacak şekilde, ihtiyaçlarınızı karşılayacak şekilde alışveriş yapmanız için uğraşıyorum. İnşallah birilerine faydamız olacaktır diye düşünüyorum bu noktada. Şimdi Fox markayı anlatacağım ilk başta. Şimdi kadrajdan çıkacağım. Daha çok makineyi göstermeye çalışacağım arkadaşlarım. Beraber izleyelim, görelim bakalım neler var neler yok. Şimdi kardeşlerim, bu makine 12 voltluk enerjiyle çalışan bir makine. Bunların tamamı da böyle. Yani bizim ufak ufak bu elektrikli şeylerle tanışmamızın vakti geliyor. Türkiye'de şu anda bu biraz yaygınlık konusunda da problemli. Pek yaygın kullanılmıyor ama bazı sularda mecbur. Yani bazı iç suları sizi sokmazlar. Benzinli motorunuz ya da içten takmalı motorunuzla zaten bazı sulara giremeyeceksiniz. Ben şimdi şöyle Fox'u anlatayım. Şimdi arkadaşlar şurada üzerinde zaten basın diye İngilizce terimli yazan bir tuşumuz var. Şu bölümde üstüne bastığımızda kuyruk motor komple harekete geçebiliyor bu sayede. Ben bataryasını bağladığım için burada, yani Fox'un özelliği bu kardeşlerim. Fox makinenin markası. Fox'un özelliği dijital bir gösterge panosu koymuş. Gayet kullanışlı ve güzel. Makine tabi oldukça böyle rekabetçi bir makine. Yani marka olarak üstün markalar arasına girebilecek bir makine. Dijital göstergesinde size ne sunuyor? Viteslerinizi gösteriyor. Toplamda 5 ileri 1, 2 geri gidecek şekilde tasarlanmış. Bu tip makinelerin tamamında da aşağı yukarı özellikler böyle 5 ileri 3 geri gibi aşamaları var. Göstergede de tabii yeşil yanıyor şu anda. Bağlantıyı cıvatalı olduğu için kesmek istemiyorum. Yani aküden bağlantınızı kestiğiniz anda şu ışık sönüyor. Aynı zamanda aküdeki kalan enerjinizi de takip edebiliyorsunuz bu göstergeden. Gayet faydalı bir durum. Şimdi size yine bir makine daha tanıtacağım elektrikli. Mesela 10 ile bunun arasında da iki videoyu da izleyen kardeşimiz hani farkları da görmüş olacak aynı zamanda.
Fox tabii ki dediğim gibi oldukça farklı bir makine. Yani bu makinelerin arasında, elektrikli makineler arasında Türkiye'de çok yaygın değil kardeşlerim. Alırken seçimlerinizi iyi yapın diye söylüyorum. Bütçeniz nedir? Ona bakın. Böyle bir makine kaç para? İşte birazdan tanıtacağım makine kaç para? Ben böyle bir makinenin hangisini almalıyım gibi sorulara bu iki marka veya dört marka yani diyebilirim Türkiye'de yedek parça konusunda en azından işte kolu kırılır, pervane çatlar, her şey plastik sonuçta. Çat diye bir şey elimizde kaldığında marka ve yedek parça noktasında erişebilirliği en azından biraz daha olabilen markalar bunlar. Benim mesela bu makinelerle ilgili yaptığım araştırmalarda satın almadan diğer tarafa kadar birçok firma ne garanti veriyor ne yedek parça imkanı var. Makineye yani kardeşim yani çok sıkıntılı bu süreç. Şu anda o yüzden biraz çözümsüz bir durumu var bu işin. Alırken bunların hepsini yan yana getirmeye çalışın kardeşlerim. Fox oldukça sağlam bir makinedir. İç sularda tabii ki ulaşımımızı bununla yapmamız çok zor ama kardeşim şu anki kanuna bakarsak bu iş yavaş yavaş bu tarafa doğru gidiyor. Şu an için bize karışan eden pek olmuyor. Nadir oluyor. İç sularda bunları kullanmamızla ilgili çok büyük bir zorluk çıkartmadılar ama şunu da rica ediyorum buradan. İç sulara böyle 75'lik, 90'lık, 50'lik yani koskoca makinalarla giriyorlar. İç sularda çatır çutur dolaşıyor bazı arkadaşlar. Onu görüyor. İşte su ürünleri, jandarma, yani o bölgenin iskisi onu görüyor. Hepimizi çıkartıyor. Abi sen o koskoca makineyle niye giriyorsun ki göle giriyorsun? Yani bir arkadaşından en azından ödünç bir onluk makine al, 8'lik makine al. En azından göze batma. Senin yüzünden bizi de dışarı çıkartıyorlar sudan. Bu konuda da düşünceli olmalarını istiyorum. O abilerimizin, o arkadaşlarımızın, o dostlarımızın. Çünkü hepimiz sonuçta aynı işi yapıyoruz. Yani orada gölde, iç suda eğer geziyorsak, denizde zaten bu konuda sıkıntımız yok ama iç suda da makinamızla gezmenin keyfini bizden alıkoyuyorlar. Böyle lütfen bu konuda da düşünceli davranın diye rica ediyorum sizlerden. Fox'a devam edelim. Kardeşlerim şimdi bak biraz geri alacağım. Makinenin arka pervaneye bakın. Çok dikkat etmeye çalışıyorum. Şimdi çalıştıracağım. Çok az bir şey yapacağım bunu siz görün diye. Enerjisi bağlı bakın. Şu anda bir geri vitesin birinci kademesinin ışığı yandı. Boşa aldım. Şimdi diğer vitese takacağım. İlk ışık yandı ve süreç böyle devam ediyor. 2, 3. Tabii ki ben daha fazla çalıştırmayacağım. Şöyle onu da size söyleyeyim. Bu tip motorlarınız olabilir, hani temin edersiniz. Akü bağlantısını işiniz bitince kesin kardeşlerim. Yani evinizde ne bileyim taşımanız, yani yöntemleri değişebilir diye söylüyorum bunu. Zaten aküyle beraber aynı anda taşımıyoruz bu makineyi ama bakın ola ki açık bırakırsanız bu makineyi bir şekilde bağlantısı kesilmez ve açık kalırsa su dışında bu makinenin motoru yanacak kardeşlerim. Çünkü makinenin kendini soğutması mümkün değil. Arkadaki elektrik bobinaj sargılı bir motor. Bu motor suyun içinde olduğunda kendini soğutabiliyor. Suyun dışarısında kendini soğutamaz ve makinenizin motorunu yakarsınız. Bunu kafanızda bir yere koyun. Genelde zaten akü bağlantısını keseceğiz ama ola ki yaparız böyle bir hatayı diye akü bağlantısız bunu dışarıda uzun süre sakın ola çalıştırmayın. Deneyeyim diye de çalıştırdığınızda da benim kadar yani böyle görsel olarak bir izlemek için çalıştırırsınız. Hani test edersiniz en azından akü enerji testleri yapmak için çalıştırırsınız. Onun dışında uzun süre yakarsınız bu motoru kardeşlerim. Genelde bunların tamamında şu özellik var ama bu dijital yapması çok güzel. Şimdi şöyle hafif yana çevireyim size kardeşlerim. Bir de yan taraftan makinenin boyutlarını görün. Şimdi oldukça uzun yapmışlar. Neden uzun yapmışlar? Bunu yeri geldiğinde denizde yani mesela bizim hiçbirimizin şu an için belki var olan arkadaşlarımızın, abilerimizin ama yatı olan arkadaşlarımız, işte teknesi olan, suda açıkta demirlemiş teknesi olan arkadaşlarımız bunları ulaşım için kullanabiliyor. Ulaşımda da işte teknenin fiber yedeği var mesela. Bot değil de fiber yedek teknesi var. Da tabii ki dolayısıyla daha uzun şaftmış gibi kullanmak için, kısa şaftmış gibi kullanmak için oldukça fazlaca ayar yerleri var. Şuradan gösterebildiğimi göstereceğim size. Bakın burada var. Burada var. Hem şaftı ayarlıyorsunuz hem siz kendinizin kullanacağınız açıyı aynı anda ayarlayabiliyorsunuz makinede. Denizdeki ulaşımlarda, kısa mesafelere gidiş gelişlerde bunu kullanıyorlar. Bu tip makinaları, elektrikleri çok daha güçlüleri de var kardeşlerim. Onu da araştırırsanız göreceksiniz. Bizim işimizi görür mü? İç sulardaki avlarımızda görür. Ama Fox'un bir farkı ne? Onu da size göstereyim. Fox makinedeki fark. Bakın şimdi Fox'un pervanesini göstermeye çalışacağım size kardeşlerim. Görebildiniz mi? Evet. Kanat sayısı 3. Şimdi Fox'ta bir artı yine bir 55 LBS'lik makine. LBS nedir onu da size kısaca anlatmaya çalışayım ama hani işte yarım kiloluk bir LBS yarım kilo itme gücüyle İngiltere'de kullanılan bir terim bu. Şimdi o çok uzun bir açıklama tarafı olur. O kadar detaya girmeyelim. Yani 55 LBS'lik, 55 librelik bir makina yaklaşık 3 beygir üretiyor. İşte çarpıp bölüp 65 3,5 beygir, işte 4 beygir gibi devam ediyor ama tabii ki bu beygir gücü arttıkça makinenin şeyi de tüketimleri de artıyor. Enerji tüketimleri de artıyor. Biz bot gibi bir şeyde kullandığımızı varsayarsak hiçbir zaman bu aküleri bot üzerinde şarj etme olasılığımız olmadığı için teknelerde hemen teknenin şarj bölümüne aküsünü götürüp takıyor arkadaşlarımız ama bizim botta, iç sularda biz bunu şarj edemeyeceğimiz için genelde iki akü alıyorum ben yanıma bu makineyle ava gittiğimde. Avda da bir aküyü giderken bitirdiğim anda artık avcılığımı sona erdiriyorum. Yani dönerken yine ava devam ediyorum ama beni götüren akü ancak getirebiliyor. Ve genelde de iki kişi mümkün değil. Avlanmak çok zor oluyor. Çünkü daha güçlü makineye aldığımda daha büyük akü almam gerekiyor. Bu sefer aküyü indir kaldır taşıması dert oluyor. Yani 60'lık, 80'lik, 100'lük akülerle ben şu anda bununla avlara gidebiliyorum ancak. Daha fazlasını almıyorum. İki tane aküde şöyle birine 60'lık jel akü kullanıyorum. Bir tane de 100'lük jel akü kullanıyorum. İkisinde şarjlı gidiyorum meraya. 60'lıkla işe başlıyorum. 100'lükle de geri dönüşe başlıyorum. Bu da bir tarafıyla bilmeniz gereken bir şey. Yani bunları edinmeye başlayacağız. Görünen bu kardeşlerim. Burada bir ayar yeri demiştim ya size. Şu mandal. Hafif makineyi yine yukarı kaldırıyorsunuz. Mandalı bastığınızda makine kendini yere indiriyor. Ya bizim dıştan takma motora oldukça benzeyen yapıları var. Hani bunları hiç çok detaya girmeden size anlattım kardeşlerim. Böyle bir makineyi yavaş yavaş biz bu makineleri almak zorunda kalacağız arkadaşlar. Görünen o. Tabii ki iç sularımızda da denizlerimizde de temizliğe önem verelim. Oraları korumaya çalışalım. Olabildiğince dikkatli yapalım yapacağımız her işi. Kirletmeden, dökmeden avcılığımızı yapalım. Balığımızı tutalım. Suydan geri çıkalım kardeşlerim. Allah'a emanet olun dostlarım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere kardeşlerim.